Sigara sigara duman. Fly from İstanbul, Milano, Katar. Spotify hits, nakit cash merhaba. Bye bye bebek, vakit geç kalamam. Ölüm canavar, üzgünüm kaçamam. Anlık yaşam, her günüm kaçamak. Vermem hesap, çektirmem paçadan. Gel benle tat en yüksek kafalar.
Bugün Fortnite'ın her sezon olduğu gibi eventine giriyorum. İlk başta buraya mini etkinlik yazacağım. Çünkü bu Fortnite Türkiye'nin desteklemiş olduğu bir, ya Fortnite Türkiye'nin kodu. Mini etkinlikti, öyle hatırlıyorum. Şöyle hazırladım. Onayla dedim. Hiçbir şekilde haberim yoktu benim de event olacağından veya farklı bir şey olacağından. Burada bir şey varmış. Yani oyundan sonra ilk kez atılıyorum buraya. Ne yazıyor? 3 dakika yazıyor. Ne oluyor lan? Oğlum öleceğiz ya. Evet, millet öldürüyor arkadaşlar birbirlerini. Evet, şu geri zekalı milleti öldürüyor. Bu da öldürüyor. Oğlum umarım ölmeyeyim şu an. Ölmem yani. Oha! FPS şeyini gördünüz mü? Travis Scott gelecek bence. Travis Scott da. Aha! Bir şey yapıyor. Aha! Oğlum Billie Eilish konsere katılıyor. Olaya bak. Kral ne yapıyorsun? İçine girsene şunun direkt. Giremiyorum yani. Travis Scott gelecek bu arada. %99 eminim Travis Scott geleceğine. Travis Scott da. What the fuck? Ah. Aha. Cihaz eventi. Cihaz eventi. Gördüm dedim. Rüyamda gördüm dedim. Oo. Bu niye 30 FPS? Kafasını koparıyor. Oh my god do. Oha! Bunu görmemiştim. Sadece event müziğini görmüştüm. Öldüm. Ölüyorum. Ha, beni kurtarmak için savaşıyor şu anda. Travis Scott da gelecek. Kim kazanır sizce beyler event'e? Abi bence Shogun kaybedecek bu arada. Ben diyeyim size. Her zaman canavarlar kaybediyor. Canavar mı bilmiyorum da yani. Of, takla attı Travis Scott. Ne oluyor? Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Ne yapıyor? Şerefsiz herif. Ölüyorum. Ah, ah. Oo. Kurtardı abi. Oğlum büyüdü lan bu. Ha, bu da büyümüş tamam. Neyse ben susuyorum, siz izleyin biraz.
Oğlum Valorant'taki KO animasyonunun bitirişi gibi. Böyle bitmesin ama. Böyle bitmesin. Aha. Vur kafasına. Aa, yes be. Yes be. Öldü. Kazandık lan. Oğlum ben ne dedim? Her zaman kötüler kaybeder demedim mi? Kaybetti. Aa. Aa. Böyle mi bitti yani?